Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Creed Wild Rift'e hoş geldiniz. Bugünkü videoda AD Kennen deneyeceğiz abi. Ben bir oyun girdim, çok güzel oluyor. Dereceli değil fakat normal oyundayız. Çünkü trollemek istemiyoruz arkadaşları. Bilmeyenler de çok vardır. Erken oyunda bir tık zayıf, zor ama sonrasında çok güçlü oluyor. Özellikle Lulu'yla bayağı iyi. Hatta size bir haberim var. Karşıda da Kennen var. Ayağa çabuk girmiş. O da bayağı bayağı bir gidiyor sanırım, oynadığını düşünüyorum. Bu build'in çok güçlü olduğunu biliyordur diye düşünüyorum. Benim yanımda Lulu var. Ürünlerden yenilmez girdim ekranda. Gördüğünüz gibi oynuyorum. Şimdi bakalım Seraphine Kennen'a karşı nasıl oynayacağız? Hatta kendisi de AD kasıyor. AD kasanlar var mı bilmiyorum, ne düşünüyorsunuz ama Lulu'yla çok iyi olacak. Böyle saldırı hızı artı Lulu'nun pasifi benim pasif falan çok iyi olacak. Bakalım nasıl bir oyun geçecek. Şimdiden herkese iyi seyirler. Keyif almaya bakın. Videoda beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım videoya devam edelim. Şimdi arkadaşlar W fulleniyor Kennen'da. Şöyle bir iki vurduk. Güzel. Bir iki tane daha attım. Geri çıkıyorum. Karşı takımda da dürtme kompu var. Benim yenilmezim patladı. Arkada kedi miyavlıyor. Ekstra bir olay yok. Devam edelim. Bunlara girebiliriz gelirlerse. Şöyle pasifim gelmişken karşıya gitmeye çalışabilirim. Aldık bunu galiba. Stunlandı. Kestim. Şey değil mi? Çok güzel geldik ya. Kedi miyavlıyor, diyor ki. Abi çok güzel 2'de 2 almam bayağı iyi oldu ya. Erkenden kasacağız. AD Kennen neden iyi? Size şöyle söyleyeyim. Alan hasar vuruyoruz. Alan stunlıyoruz. Ultim multim açıkken de saldırı yapabiliyorum. Bayağı iyi bir şey. Aynı zamanda Runaan alacağız. Alan vuracağım yani bildiğin. Kennen'la bir değişik bir kombosu oluyor arkadaşlar. Bir denemenizi öneririm. Kennen oynamayı seviyorsanız bir bakın bakalım. Tamamdır. İlk eşyamız mahvolmuş kralın kılıcını alacağız. Şunları çektim. Devam ediyorum. Bakalım karşıdaki Kennen ne kasacak? Ben ne kasacağım? Nasıl olacak? Beraber göreceğiz arkadaşlar. Videoyu keyifle mi izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda hem tryhard dereceli videoları geliyor hem de böyle denediğimiz videolar geliyor. Elimden geldiğim gibi sizlere de içerik çekiyorum. Haydi saldıralım bunlara. Alırız şu an. Gel. Ah. Yani bizim... Benim ultim erken açıldığı için girdim. Yanlışlıkla minyona döndük ama sıkıntı yok. Güzel bir hasar bıraktım. Canları az olacak büyük ihtimalle. Benim ultim tekrar gelir. Bak bak pasifiyle Lulu'nun nasıl vuruyor ya. Biraz geride oynamamız lazım. Ultilerle alırlar. Stunladım onu. Çok iyi. Belki keserim. Belki kesilirim. Çok güzel stun yedi be. Çok da güzel oynadık. Gerçekten erkenden eşya kasmak çok zevkli olacak. Eşyaları erkenden alayım AD. Bir görün şu şampiyonun gücünü, hadi bakalım. Şimdi ilk eşya mahvolmuş aldık. Bundan sonra arkadaşlar fiziksel olarak Runaan kasılıyor. Çok güzel olacak. Ondan sonra ebedi. İsterseniz bir tane daha AD eşyası, bombardıman veya hayalet dansçı. Ondan sonra da Blood alıyorsunuz. Böyle mükemmel ya. Gerçekten çok iyi. Arkadaşlar pasifim. Aha. Heal attım sana. Alırız hepsini. Hepsini alırız. Stunlı.
Çok güzel. Aga karşı ormancı geldi bana kırmızı verdi ha. Bunu Lulu'yla bir deneyin bakalım arkadaşlar. Stunladım. Stunladım, çok iyi. Ayakkabı basıyorum. Senin bana geleceğini biliyordum kardeşim. Bay bay. Yasuo bana mesaj atıp gank atmak nasıl bir seviye kardeşim? Çok güzel oynuyoruz bu arada ha. Buradan Yasuo'ya selamlar. Videolarıma çıkan bana selam verenlere selam yolluyorum ben de. İsminizin sonuna Creed koyun. Tayfamızı belli edelim. Hocam. Yardıma geliyorum da. Aldım onu. Gel. Oy oğlum ne vuruyorum lan? Şimdi killleri erkenden aldık ya, takım savaşlarında ucu ucuna kazandık falan. O yüzden çok güçlendim kill aldığım için. Normalde ben oynadığımda bu kadar fena değildi. Sonlarda item alınca çok güçlü oluyordu. Şimdi bayağı güçlü oldu ya. Ben Kennen'ı ilk aldığımda arkadaşlar girdiğim bir maçta takımıma gelen arkadaşım maçı geçmişine bakmıştım. Daha ilk günden adam AD kasmıştı. Normal LoL'de de yapılıyor zaten. Hani bilenler vardır. Burada da bir ayrı güzel oldu bak Runaan'la baksanıza. Hepsine Lulu'nun pasifi artı benim pasifimi çarptırıyor Runaan. Hadi mid'e gidelim. Böyle gidiyoruz ama Kennen sanırım aşağıda ya. O kaçmış bile. Tamamdır, ben mid'e gank atmaya gidiyorum. Valla Seraphine ilk önceliğimdir. Tamamdır. Onu da aldık. Onu da aldık. Bunu da aldık. Hepsini aldık anasını satayım. Lee Sin de geliyor. Onun da canı bayağı azmış. Seni de Evelynn keser herhalde. Aldım babacığım. Arkadaşımızı da kurtardık. Şimdi şunu keselim. Oğlum 12-0 ne? Aha. Oy. Dedim FF atmasınlar diye söyledim. İnşallah atmazlar. Oy oğlum ne vuruyor? Bak hem stunlıyorum hem vuruyorum. Böyle kaçamıyorlar. 17 kill'in 14'ü bende var. Stunladım. Kaç sen. <laughs> Orianna güzel. Karşı Lee Sin adı <laughs> çok iyi. Şuradan ejderi de çıkaralım. Ne güzelmiş bu be. 4600 param var. Hemen harcayacağım. Ben base atmadan önce bir şov yapmak istiyorum ya. Tamamdır. Base atacaktım. Atmadan önce bir kill alayım dedim. Ultiyi harcadık ama devam edelim. 5000 parayla base. Şimdi arkadaşlar ebediyi kastık. Ben bir de buradan ayakkabı aldım. Bundan sonra Blood veya hayalet. Sonra Blood hayalet kafanıza göre kasarsınız. Eşyaları aldım gidiyorum.
Seni şurada bir keseceğim. Çıkacağım. Can çalma da gayet iyi. Hoppa. Böyle anlayamadık mı? W mu atmadım? Aldım onu. Heal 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 heal. Aa, alamadım ya. Ulan nasıl öldüm? Bir anda girdi. O da AD kasıyor. Bakayım. Adam da üçlü kuvvet tek tek çıkıyor. İyi hasar vurdu harbiden ya. Neyse ben şurada can çalmamı alayım. Keşke hiç ölmeseydim ha. Çok abarttık arkadaşlar. Agresif flash attık. Lee Sin'in adı 140 kilo, 209 IQ, 29 santim. İyi iyi. İyiymiş. Arkadaşlar bataryam %10. %10 bataryayla bu işi çözmemiz lazım. Şurada Pezo Yasuo var. Pezo Yasuo'yu almamız lazım. Kennen beni kestiğin için seni darmaduman edeceğim. Tamamdır. Buradan çıktım ama. Aa, çok güzel Lulu, eyvallah. Yok mu bir şey? Aa, ben abarttım ya. Keşke kaçmaya devam etseydim. Lee Sin'i keser çıkardık. Irrrr, ekran bile gitti. Neyse devam edelim. Blood'ı aldık. Şimdi hayalet dans çalacağım. Çok hasar vuruyorlar. Ulan 20 kill bende var takımda. Benim oynamam lazım. Niye ölüyorum acaba? <laughs> Çok güzel oluyor ya. Baksanıza kuşlara alışıma. Valla sana heal attım bro ölme diye. Nerede Yasuo şey Lee Sin? Ben şöyle Lee Sin'i bir tavaf edeceğim burada mı diye. Ha, Lee Sin aşağıdaymış. Şurada da Yasuo var sanırım. Aa, siz niye dalmaya devam ettiniz? Tak! Koydum çocuğu. Aha, adamın alması daha iyi oldu bu arada. Biraz kill çıksın adamlara da. Benim ilk asistim oldu. O çok kötü oldu. Gel bakalım. 3 vuruş öldün dostum. Kusura bakma. Ben full itemim bu arada. Valla buradan çıkmak istiyorum da. Ya bana stun attı çıkarken. Keşke saldırsaymışım. Blood'ım var ya. Neyse. Şuradan Zhonya alıyorum. Artık Zhonya ile daha güzel oynarız. Arkadaşlar iyi bakın. Attı oğlum, adamsın sen. Nasıl? <laughs> 30 kill kennen nasıl Pezo?
Lan caz yapma.
Vallahi Pezo. Hiç şans tanımam, keserim yani. Benim çıkmam lazım.
Vur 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 vur, bu ne? Bu ne oğlum, bu ne? Penta resmen. Lee Sin'de Quadra, Yasuo'da Penta, onu da keserim de. Adam 800k çıktı baba. Arkadaşlar 5 kill daha almam lazım. Hadi Lee Sin. Leşimi atmak istemiyorum. Vallahi vurup vurup kaçmam lazım. Ben bir pezoyum, iyi oynamadım orayı. Flash'ımı bir daha agresif atmayacağım. Limon senin suçun. Ya hayır ya Limon. Ya bitirmeyin ya. Ya bitirmeyin abi. Çok iyi oldu. Limon yüzünden yenildim ya. Limon. Ben yenildim arkadaşlar. Benim hatam. Özür dilerim ama çok güzel bir video oldu. Sadece çok abarttım ve gitti. Bütün killer bende olduğu için benim ölmemem lazım diye. Arkadan arkadan oynasam çok rahat biterdi. İstesem bitirirdim. Keşke 30 kill'lik güzel bir video yapsaydım. Adama dedim bitirme diye bitirdiler. Her neyse bir de hasar grafiğine bakalım. Çok üzdü beni. 52k hasar vurmuşum. Ben buna saldıracağım galiba. Saldıracağım galiba. Saçım başım da dağılmış. Limon sana saldırırım ha. Bak kendini yalıyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gayet güzeldi. Normal oyun olduğu için zaten çok da sıkıntı değil. Yenilip yenmem çok güzeldi. Sadece trolledim. Şimdi kendinize iyi bakın. Bu videoluk bu kadar. Görüşmek üzere.